D and D'de ölmek o kadar da kolay değil. Hatta genel olarak ölmezsiniz. Karakterlerin üstünde genel olarak bir plot armor bulunduğundan ve tırnak içinde oyuncular mantıklı kararlar aldığından karakterler ölmezler. Tabii beş seviyeyken tüm köy halkını katledip tanrılara savaş açmazlarsa. Ölüm ile burun buruna gelmek sık rastlansa da karakterlerin can değerleri sıfıra ulaşsa bile karakterler ölmezler. Hatta ölseler bile büyüler ile tekrardan karakterlerinizi diriltebilirsiniz. Yavaştan ölüm yollarına geçecek olursak karakteri aniden öldüren tek bir yol var. O da karakterin aldığı hasar canını sıfıra düşürüyor ve arta kalan hasar karakterin maksimum canına eşit oluyorsa karakter ölür. Örneğin maksimum canı on dokuz olan ve dört canı kalmış bir Artificer yirmi üç hasar alırsa anında ölür. Aksi takdirde canın sıfıra düştüğünde baygın hale gelirsin. Baygın haldeyken hiçbir aksiyon alamazsın ya da hareket edemezsin. Onun yerine sıra her sana geldiğinde ölüm kurtarma zarı atarsın. Yani bir D yirmi atarsın. Ve gelen sonuç on veya üzeri olursa başarılı, altında gelirse ise başarısız sayılır. üç tane başarılı ya da üç tane başarısız zar gelene kadar her sıra sana geldiğinde zarı atarsın. üç başarılı zardan sonra karakterin hala sıfır canda kalır fakat artık ölüm için endişelenmene gerek kalmaz. Ama eğer üç başarısız zar atarsan ölürsün. Bu kadar basit. Eğer ölüm kurtarma zarlarında yirmilik zardan yirmi atarsanız anında bir canlı ayağa kalkar ve hiçbir şey olmamış gibi devam edersiniz. Ama eğer bir atarsanız bu iki başarısız deneme anlamına gelir. Her başarılı veya başarısız denemede karakter kağıdında ölüm kurtarma zarlarına ayrılan bölümde zarın başarılı ya da başarısız olmasına göre gelen kutucuğa ya da kutucukları işaretleyin. Bu hesapta tutmaya kolaylaştırır. Unutmayın, ölüm bir son değildir. İstediğinizde arkadaşlarınız sizi tekrar diriltebilir ya da yeni, bambaşka bir karakter ile oyuna tekrardan dahil olabilirsiniz. Bazen ise ölüm bir tercih olur. Yaptığınız karakteri beğenmediyseniz ya da farklı bir şeyler denemek istiyorsanız D M ile görüşüp karaktere acıklı bir son yazıp hem hikayeyi derinleştirip hem de yeni bir karaktere geçme fırsatı yakalayabilirsiniz. Ölümü de atladığımıza göre yavaştan işin daha heyecanlı olan kısmı olan savaş kısmına yaklaşmış bulunmaktayız. Sonraki bölümde avantaj ve dezavantaj konusuna değineceğiz. Sonrasında ise zırh sınıflarını ve ondan sonraki bölümde silahları konuştuktan sonra savaş mekaniklerine geçmiş olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.